Merhabalar arkadaşlar. Bugün gene bir Subway Surfers videosuyla karşınızdayım. Ama bu sefer para, harca para harcamayla ilgili olacak. Yani seksen bir bin param var. Bir kısmıyla bir şeyler alacağım. yirmi bin mesela bunu aldım şu anda. Whiteboard. Görünüşü de şöyle göstereyim hemen. Neyse görmüşken bir el atalım bari. Ölene kadar yani. O- oyun içinde ölene kadar. Bakalım. Evet, seksen beş oldu. doksan bir, doksan yedi, yüz üç. Zıpla. Evet arkadaşlar. Yalnız bugün çektiğim bir videoda, yani daha doğrusu bugün yayınladığım bir videoda Black and Yellow adlı şarkıyı açmıştım arka planda. YouTube'da bana mesaj attı. Niyeyse bilmiyorum. İşte yok kopyalamışım içeriği de, yok bilmem neymiş de. Yani ben içeriği kopyalamadım. Bu bir. İkincisi videoda eğlenceli olsun diye müzik açıyorum. Bu da iki. Ama mesajdan sonra hep böyle kendi sesimden başka bir şey atmama kararına vardım. İnşallah saygı duymuşsunuzdur bu karara. Evet. Yani ben içeriği kop... O ne lan? İçeriği kopyalamadım ki ben orada. Sadece şarkıyı açtım arka planda yani.
Ama bu videoda zaten YouTube'un çalışanlarının eline geçeceği için pek de bir şey söylemek istemiyorum. Ben sadece yani insanlar eğlensin falan diye açıyorum o şeyi. Ama bundan sonra açmayacağım yani. Madem öyleyse. Yok kopyalıyor da yok bilmem ne de ben bunlarla uğraşamayacağım yani. Ya kopyalamak olmuyor zaten. Ben bir tek arka planda açmışım müziği ya. Bu videoda bunları söyledim diye umarım bir mesaj daha gelmez bana. Ama öyle yani, ben müzik kopyaladığımı düşünmüyorum. Gmail'ime atmışlar mesajı. Arkadaşlar ilerleyen vakitlerde belki başka şeyler de alabilirim ama şu anlık sadece bu kadar. Yani bir tek bu board'u aldım. Aslında kırk beşe bunu yükseltebiliyoruz. Ama boş ver ya, ne gerek var. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Ama bir dakika son bir şey göstereceğim. Öyle bitireceğim videoyu. Nerede o Gmail? Maili burada, tamam. Ha yok, bu değil. Bir dakika arkadaşlar.
Aha bu. Yok, Black and Yellow'u kopyaladım da yok bilmem de neydi? Hong Kong, Endonezya, Malezya, Singapur, South Korea, Tayland. Blocked. O ülkeler mi bloklamış oluyor yani, anlamadım ben. Benim bir tek anladığım şey şu ki yok onu kopyaladım, yok bunu kopyaladım. Öyle bir şey olmadı herhalde. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar şu anlık. Videoyu bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı, videoya yorum yapmayı unutmayın.